Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum uzaklardan Amerika'dan Cornell Üniversitesi öğretim üyesi ve Ava Labs kurucusu Profesör Doktor Emin Gün Sirer. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hocam sizi sabahın çok erken saati uyandırmak zorunda kaldık. New York'ta sabah çok erken şu anda. Teşekkür ederiz bizi kırmayıp yayına katıldığınız için. Emin Gün Sirer tabii ki bilenler biliyor, blockchain deyince dünyada ilk beş isim arasında gösteriliyor. Kendi kurduğu şirketinde önemli atılımları olacak. Ee, yayın içinde konuşacağız ama Emin Hoca ile özetle bugün tabii ki blockchain ve blockchain temelli varlıkları konuşacağız. Blockchain'de en önemli sorun olarak yıllardır tartışılan hız ve ölçeklenme problemi var. Bu problem nasıl aşılacak, aşılabilecek mi? Emin Hoca'ya soracağız. Yine blockchain temelli varlıklar her geçen gün artıyor. Bunlar sadece kripto paralar değil, işte bonolar geliyor, fonlar geliyor, diğer alternatif yatırım enstrümanları geliyor. Ve bunlar gerçekten finansal piyasalara bir alternatif oluyor mu, olabilecek mi? Yine Emin Hoca'ya soracağız. İstanbul'un finans merkezi olması iddiası vardı. Ancak dönüşen süreçte bir dijitalleşme ve dijital finans merkezi olma yolunda İstanbul'un şansını soracağız. Çünkü bu Covid süresinde Türk bankacılık sektörü ve finans sektörü özellikle gelişmiş teknoloji altyapısıyla aslında çok da önemli bir sınav verdi. Hocaya soracağız. Tabii blockchain teknolojisi de Türkiye dünyanın neresinde? Kaçırılmış bir şey var mı? Yoksa fırsatlar hala önünde duruyor mu? Yine Emin Hoca'ya soracağız. Tabii ki merkez bankalarının dijital para çalışmasını bu programlarda sık sık konuştuk. Emin Gün Sirer dünyanın önünde gelen merkez bankalarının dijital parası için temas da kurduğu bir isim. Merkez bankalarının dijital para projeleri neyi amaçlıyor, neler vaat ediyor? Kendisine bunu soracağız. Ama hocam öncelikle bu Covid süreci tabii ki birçok sektörde birçok bilindik işleyişleri aslında biraz alt üst etti diyebiliriz. Özellikle dünya ticaretine baktığımızda tedarik zinciri tarafında da çok ciddi sorunlar yaşandı. Blockchain hayatımızda kripto paralarla girdi ama diğer sektörlerde vaat ettikleri de hiç azımsanacak değil. Hatta kripto paralardan daha fazla şeyler vaat ettiği de bir gerçek. Hemen hemen dünyada birçok şirkette e, belli e, bütçeler ayırıp blockchain üzerinde çalışmalar yapıyor. En çok duyduğumuz konulardan biri de tedarik zincirinde blockchain'in kullanılması noktasındaydı. İsterseniz önce kısaca bu reel sektörden bir gelelim. Daha sonra diğer konulara geçelim.
E, tabii elbette. Tedarik zinciri çok lafı edilen bir e, konu aslında. E, I B M'in, e, Walmart'ın, Maersk'in, Maersk de bildiğiniz gibi Boğaz'dan geçtiğini görüyorsunuz, e, konteyner firması. E, bunların beraber yaptıkları ortak bir çalışma var tedarik zinciri konusunda. E, Bana kalırsa şey bir konu, e, biraz e, ikircikli, biraz komplike bir konu. Tedarik zincirinde aslında büyük bir atılım yapmak, büyük bir değişiklik yapmak mümkün blockchain'le. E, o konuya büyük bir e, basitleştirme getirmek mümkün. Ama öte yandan bunu yapmak için yapılması gereken yatırım büyük, çok büyük e, ve değişim, e, gerekli olan değişim de çok çok büyük. O yüzden tedarik zincirinde ben e, anlamlı bir değişim görmek için en aşağı beş belki on yıl geçeceğini düşünüyorum. Bu I B M'in, Maersk'in, Walmart'ın beraber yaptığı çalışma çok ilginç. Walmart'ın alım gücünün ne kadar yüksek olduğunu hepimiz biliyoruz. E, o sayede dünyanın değişmesi, Wal-, sırf Walmart'ın tedarikçilerinin e, geçeceği bir sistemle tüm dünyanın e, değişmesi mümkün. Ama e, zaman alacak bu. beş ila on sene alacak. E, o yüzden e, çok nefesimi tutup beklediğim bir değişiklik değil bu. E, diğer konularda blockchain'in getireceği çok daha ivedi, çok daha büyük değişim, değişimler olacak.
Hocam şimdi o diğer konulara biraz yaklaşalım isterseniz. Şimdi Bitcoin e, olmak üzere hayatımıza aslında e, birçok kripto para girdi. Sayısı binlerin üzerinde tabii ki. Dolayısıyla bir süredir bu hayatımızda her geçen günde e, bu blockchain'e temelli, dayalı yeni varlıklar ortaya çıkıyor. Fonlar, bonolar ve önümüzdeki dönemde de daha da artacağı yönünde de e, öngörüler var. Hatta iki bin yirmi beş ya da otuz yılda e, dünya G D P'sinin yüzde onuna e, yaklaşacağı yönünde de öngörüler var blockchain temelli varlık sınıflarının. Bu tarafta neler görüyorsunuz? Burada daha çok artışlar görecek miyiz önümüzdeki dönemde? Yeni enstrümanlar, bir alternatif yatırım aracı olarak finansal piyasaların önünde çoktan oldu mu ya da olacak mı sizin bakışınızla?
E, bu çok güzel bir soru ve konunun tam e, ortasına e, isabet eden bir atış oldu bu. E, çünkü baktığımız zaman bu geç, geçmişte gördüğümüz bu iki bin farklı, en aşağı iki bin farklı e, kripto para var. Bunların hepsinin yaptığı şey aynı. Aşağı yukarı herkesin yaptığı şey Satoshi Nakamoto'nun sistemini ve vizyonunu olduğu gibi alıp küçük değişikliklerle tekrar halka sunmak. Ve hepsinin yaptığı aynı, Bitcoin'in yaptığıyla aynı şey. Ve o da nedir? Amerikan dolarına, avroya alternatif oluşturmak. Bu tabii ki elbette hani ilginç bir konu. E, Merkez Bankası olmayan sanal bir paranın avroyla, dolarla eş koşması çok ilginç bir, bir şey, bir, bir vizyon. E, ama öte yandan da zor bir vizyon. Yani elbette bir kripto camiasından gelen birisi olarak Bitcoin'e ve bunu yapmaya çalışan diğer tüm e, kripto paralara e, saygımız sonsuz. E, onların arkasındayız. İnşallah bu konuda başarılı olurlar. Ama yapmak istedikleri şey çok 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 zor. E, ne zaman olacağı da pek belli değil. E, öte yandan e, blockchain'in e, şey yapılabileceği, e, konuşlandırabileceği çok ilginç yeni varlıklar var. Ve e, baktığımız zaman e, para dediğimiz olay işte miktarı trilyonlarla ölçülüyor ama öte yandan diğer değerleri, diğer varlıklara baktığımız zaman onların değeri yüz trilyonlarla ölçülüyor. E, ve o yüzden asıl blockchain'in getireceği ilginç e, atılımların ben e, diğer varlıklar konusunda olduğunu düşünüyorum.
Bu diğer varlıkları biraz açar mısınız hocam?
E,
Hangi sektörler, neler olacak, ne gibi katma değer yaratacak?
Tabii ki. Şimdi en basitinden başlayalım isterseniz. Var olan be-, belli commodity dediğimiz işte o şeyler var. E, altın, e, gümüş vesaire, işte kuru bakladan tutun, e, şeye kadar her türlü commodity alınıp satılabilecek her şeyin, e, blockchain üzerinden alınıp satılması çok çok daha kolay. Bugün gidin bakın mesela Bitcoin almak ne kadar kolay. E, Türkiye'deki herhangi bir insanın hemen alması mümkün. Öte yandan, e, Amerikan sistemine girip, e, bu commodity'ler üzerinden işte bu, e, şeyleri alıp satmak, e, ne kadar zor. E, onunla karşılaştırdığınız zaman görüyorsunuz hemen blockchain'in, e, ne kadar büyük bir atılım olduğunu, ne kadar kolaylaştırdığını. E, bu, bunların yanında, bunlar en basiti tabii ki. Al-, altını blockchain üzerinden alıp satmak olabilecek hani en basit fikirlerden bir tanesi ve çok denendi bu aslında. E, ve, e, gerçekleşmesine de ramak kaldığını düşünüyorum. Bunun yanında stok. E, bakın Amerikan stoku almak istiyorum diyorsanız bugün yapmanız gereken şeyler gayet zor. Veya tam tersi, ben bir iş adamıyım. E, şeyi, e, firmamın, e, hisse senetlerini sadece Türk, e, kullanıcılara değil, tüm dünya çapına, işte Ukrayna'ya, Rusya'ya, Avrupa'ya, e, dünyanın her köşesine satmak istiyorum diye derseniz onu nasıl yapacaksınız? Yine çok zor. E, ama blockchain üzerinden yapması çok daha kolay. E, bono, tahvil dediğimiz olaylara baktığımız zaman yine benzer bir şeyle karşı karşıyayız. E, bu, ben mesela New York'ta yaşarken bir ara, e, şeydi, e, Putin, e, Rus tahvilleri satmaya çalışıyordu ve onu almak mümkün olmadı Amerika'dan. Yani bu A B D gibi bir ülkeden çıkıp da Rusya'nın yüzde on dörtle satıyordu o zaman şeyi, e, faizini. Gayet güzel gözükmüştü bana. E, ama alamadım. Mümkün değil. Oysa blockchain üzerinden yapılsa o satış elbette ki ben de katılabilirdim. E, bunun yanında birazcık daha yukarıya çıktığımız zaman, e, çok daha ilginç, e, finansal şeylerle karşılaşıyoruz. Derivatifler, future'lar, opsiyonlar dediğimiz, e, farklı, e, finansal, e, kontratlar var. E, herhangi bir, herhangi bir metanın ilerideki fiyatı üzerinden, e, alınıp satılabilen finansal kontratlar. Bunlar nerede kullanılıyor? Genelde bunlar büyük firmaların kendi kendilerini sigorta etmeleri için kullanılıyor. Bugün mesela demin programınızda vardı. E, büyük bir uçak firması elbette ki, e, şeye, e, petrolün fiyatına çok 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 hassas. E, onun o, o fiyatların yükselmesi karşısında mutlaka elinde bir sigorta opsiyonu olması lazım. Bunu finansal kontratlarla sağlaması mümkün. Ve bu kontratları blockchain üzerinden alıp satmak, e, herhangi başka bir, e, alanda alıp satmaktan çok daha kolay olacak elbette ki. E, bunları da geçtiğimiz zaman yeni fikirler var ortada mesela. E, yine blockchain'le ortaya atılan. E, örneğin, e, gayrimenkul almayı, alıp satmayı hepimiz biliyoruz. Hemen hemen herkesin, e, çok aşina olduğu bir konu bu. Ne kadar zor olduğunu.
Sevdiği de bir yatırım.
Efendim, evet, iyi, evet iyi de bir yatırım e, ama e, çok çok zor.
İnsanların sevdiği de bir yatırım.
Yani aldığınız şey kocaman bir şey alıyorsunuz. Bir ev alıyorsunuz sonuçta veya arsa alıyorsunuz. E, ve onun e, kaderiyle kendi kaderiniz bir anda bitişi veriyor. Şimdi ona bakmanız lazım, e, uğraşmanız lazım ves- vesaire. E, bunun yanında e, yapılabilecek çok daha ilginç bir şey var. O da kesirleştirilmiş gayrimenkul. Mesela İstanbul'da elli tane daireniz var. Bunları kesirleştirip elli kişiye değil, beş yüz kişiye veya beş bin kişiye satıyorsunuz. Veya alıcıysanız e, ve ne bileyim gittiniz baktınız İtalya'nın güneyine baktınız veya Singapur'a baktınız vesaire. E, oranın bir atılım yapacağını düşünüyorsunuz. Orada bir yatırımınız olmasını istiyorsunuz. E, onu nasıl yapacaksınız bugün? Gidip orada bir arsa almanız vesaire çok çok zor. E, onun yerine kesirleştirilmiş gayrimenkul almanız çok daha mantıklı olacaktır. Bu da blockchain üzerinden e, yapılabilen e, ve yapılması düşünülen, planlanan fikirlerden bir tanesi. Daha böyle devam etmesi mümkün. E, ama isterseniz en ilginçlerinden bir tanesinde bitirelim noktayı.
Lütfen.
E, şey, e, N B A'de bir e, şey var, oyuncu var. N B A'de bildiğimiz basketbol oyuncusu. E, önünde de bir kar- kariyeri boyunca kazanacağı bayağı yüksek bir matrah var ortada. E, büyük ihtimalle on milyonlarca dolar kazanacak. E, ve bu arkadaşımız e, blockchain üzerinden kendi kendisini kesirleştirip e, satmayı düşündü. Kendi gelecek e, kazancını kesirleştirip ka-, satmayı düşündü. E, N B A buna karşı çıktı. İlginçtir. E, çünkü bir anda o şey değişecek diye, e, oyuncuların kazançları değişecek, kazanç dengeleri değişecek e, ve e, bütün yani önceden para kazanan bir oyuncunun ileride kazanmak için e, çalışması e, çalışması için e, şey, çalışmasına engel olabilir diye düşündüler. İzin vermediler ona. Ama bunun değişeceğine ve diğer iş kollarında karşımıza çıkacağını da düşünüyorum. E, örneğin e, doktor olmak isteyen bir öğrenci gidip e, Amerika'da bu çok önemli. E, neden? Çünkü e, üniversiteler çok pahalı. E, doktor olmak isteyen birisinin iki yüz bin, iki yüz elli bin dolarlık bir yatırıma ihtiyacı var. E, onu da işte yirmi iki yaşındayken e, o, öyle bir borcu alması, daha sonra bütün kariyeri boyunca ödemesi gayet mümkün. Yine blockchain üzerinden yapılabilecek, yapılması düşünülen fikirlerden bir tanesi de bu.
Hocam şimdi bahsettiğiniz ve mümkün olduğunu söylediğiniz örnekler çok güzel, çok da açıkçası umut vaat ediyor ekonomi açısından ama blockchain'de de e, bir ölçeklenme ve hız sorunu var. E, sizinle Ocak ayında bu stüdyoda da biraz konuşmuştuk ama iki konuğumuz olduğu için süremiz biraz dardı. Şimdi biraz daha konuşabiliriz. Ve bu nasıl açılacak, aşılacak bu hız ve ölçeklenme sorunu ve buradan da aslında biraz daha Ava'ya gelmek istiyorum. Hani bilmeyen izleyicilerimiz olabilir. Sizin aslında bu sorunu çözdüğünüzü iddia ettiğiniz kelimenin tam anlamıyla.
E, Ava'yla birlikte ve yeni bir e, Avalanche protokolü var ve yeni bir şirket var. Burada blockchain'e yeni bir e, yüz kazandırdınız. Blockchain üç sıfır, iki sıfır neyse adı. E, yaptığınızı tırnak içinde iddia ediyorsunuz. Burada da önümüzdeki bir buçuk ay içinde de bir I C O halka arz yapacaksınız bildiğim kadarıyla. Biraz aslında bu sorunu nasıl aşacaksınız ve Ava'yla nasıl aşılıyor ve Ava mı sadece bunu aşacak? Biraz bu konuya gelelim isterseniz.
Tabii, e, şimdi blockchain'ler bildiğiniz gibi yaklaşık on yıldır bizimle. Bitcoin ortaya çıkalı on yıl oldu. iki bin dokuzda Satoshi Nakamoto adlı veya kendine Satoshi Nakamoto diyen kimliği gizli kalmış birisi e, Bitcoin'i ortaya attı. O on yıl boyunca blockchain'in ne kadar güzel, ne kadar iyi bir altyapı olduğunu gördük. Ama öte yandan e, bunu ne şekilde gördük? Küçük ölçekte gördük. Blockchain'leri biz e, ölçeklendirmeye, büyütmeye çalıştığımız anda karşılarına çok büyük engeller çıktığını görüyoruz. Bugün mesela Bitcoin'in hızı saniyede üç ila yedi işlem. Saniyede üç ila yedi işlem nedir diye sorduğumuz zaman işte bilmiyorum, Migros'ları toplasanız rahat saniyede işte cumartesi günü rahat saniyede üç ila yediyi aşar. Ee, İstanbul'un köprülerini düşündüğümüz, köprülerini düşündüğümüz zaman onları biz şeye Bitcoin'e koysak ancak üç ila yedi diye düşünüyorum ben. Ee, herhangi bir e, işte saat beşte akşamüstü trafiğinde. E, böyle bir altyapıyla elbette ki e, doların dominansını e, tehdit etmek çok zor olacak. Elbette ki blockchain'in getirebileceği faydalardan yararlanmak gayet zor olacak. E, bunu yapmak için çok daha büyük ölçeğe ihtiyacımız var. Bugün mesela diyelim Venezuela olduğu gibi Bolivar'dan biz çıkıyoruz, biz Bitcoin'e geçeceğiz dese e, her e, şey e, Venezuelalı e, ayda bir defa süpermarkete gidebilir. Böyle bir sistemde bunları çalıştırmak elbette ki gayet zor. E, ve Bitcoin'i de neden örnek alıyorum? Çünkü bütün coinler arasında ilk coin o. Artı e, teknolojisi en sağlam, en oturmuş coinlerden bir tanesi o olduğu için. Yani en iyisi, en çok düşünülen sistem o olmasına rağmen gayet zor bir süreç var önünde. E, ve konuştuğumuz zaman hani diğer şeylerle, developer dediğimiz yaz, yazılım uzmanlarıyla genelde de şöyle bir kanı var. Blockchain e, gayet güzel, aynı bir database gibi ama çok yavaş. Yani normal bir database saniyede yüz bin işlem yapıyorsa, e, şey e, merkezi bir database saniyede yüz bin yapıyorsa, Visa dediğimiz hani Visa şeyi var ya, kredi kartı, e, o saniyede bin yedi yüz işlem yapıyor. Bir, yaklaşık işte beş bine çıktığı da oluyor. Ama bir, genelde normal bir günde averaj bin yedi yüz işlem yapıyor saniyede. E bunlar dururken e, işte herhangi bir blockchain'e baktığımız zaman da hızları genelde üç, işte yedi demiştim Bitcoin için, Ethereum için on beş, saniyede on beş işlem gibi çok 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 zayıf kaldıklarını görüyoruz. E, bu konuda yalnız büyük bir olay ortaya çıktı. O olay oldu yaklaşık iki yıl önce, bir buçuk yıl önce.
E, kendisine e, Team Rocket diyen e, bir grup, yine anonim bir grup, Avalanche diye yeni bir protokolle ortaya çıktı. Bu protokol daha önce gelen geçmiş bütün protokollerden çok daha farklı çalışıyor. Çalışma şekli farklı, e, mesajlaşma şekli farklı, attığı mesaj sayısı normal bir protokole göre çok daha az ve madencilik dediğimiz elektrik e, şey yapan, e, sarf etmemize gerek olan e, şeyden de e, yoksun. Yani madencilik yok e, ve atılan mesaj sayısı o kadar az ki çok hızlı karar alabiliyor. Ne kadar hızlı derseniz Avalanche'de bizim laboratuvarda yaptığımız çalışmalarda e, bugün e, işte bir ila iki saniye içerisinde tamamen karar alabildiğini görüyoruz. Ki aynı sayı Bitcoin için e, üç bin altı yüz saniye. Yani Bitcoin'in bir saatte aldığı ve finalize ol, o, yapmak için e, aldığı üç, bir saatlik süreç e, Avalanche'de bir ila iki saniye. Ondan sonra da o, o ödemenin geri alınması mümkün değil. E, hızına baktığımız zaman e, yapabildiği işlem sayısı saniyede on dokuz bine çıktığını gördük biz laboratuvar koşullarında. E, gerçek koşullarda da, yani bugün ağda, internette, dünya, dünyaya yayılmış bir ağda e, bugün Avalanche'ın test net, network'ü, yani bizim kurduğumuz A V A sisteminin test network'ü, testnetimizde altı bin beş yüz işlem yapabildiğimizi görüyoruz. E, ben yaklaşık üç yıl önce kadar şeydeydim, Malta'da bir konferanstaydım. E, Bitcoin'ci arkadaşlarla orada oturmuştuk. Bu Bitcoin'in işte block size debate denen bir olayı vardır. İşte Bitcoin'in parametrelerini değiştireceğiz, değiştirecek miyiz, değiştirmeyecek miyiz falan diye bir konuşma geçiyordu. E, ve çok net hatırlıyorum, bana baktılar ve ya hocam dediler, hani değiştirebiliriz. E, saniyede üç ila yediden işte altıya çıkabilir, dokuza çıkabilir ama ya bunu ne kadar daha değiştirebiliriz? Değiştireceğiz, değiştireceğiz de ne olacak? Vizeyle gidip de e, aşık e, atmamız mümkün değil dediler bana. Ve o anda fark ettim ki söyledikleri, söyledikleri tamamen doğru. O teknolojiyle, madencilikle ve arkasında yatan protokolle e, bu yüksek hızlara ulaşmamız asla ve asla mümkün olmayacaktı. Olmadı da zaten. E, Avalanche'ın yaklaşımı tamamen farklı olduğu için e, detaylarına girmeyeceğim burada çünkü bayağı teknik. E, ama mesajlaşması ve attığı mesaj sayısı o kadar az ki e, kararları çok hızlı alabiliyor ve aldığı kararlar aynı Bitcoin'in bir saatte aldığı kararlar gibi değiştirilemez karar. E, ve o sistem e, çok daha hızlı ve e, dediğim gibi e, hiç beklemediğimiz e, süratlerde işlem yapabiliyor. Bundan dolayı da çok umutluyum. Yani e, şeyin önünde olan, blockchain alanının önünde olan en büyük engellerden bir tanesi ölçekti.
Ava'nın o olayı çözdüğüne inanıyorum ben. E, iddia ettiniz <laughs> demiştiniz, iddia ediyorum, doğrudur. E, ama inanmayanlar varsa da bugün gidip e, testnetimize bakabilirler. Testnet çalışıyor. E, işte herhangi bir noktadan faucet nokta ava nokta network veya wallet nokta ava nokta network adresine gidip e, bakabilirler. Çalışan bir sistemimiz var. Hızı belli, ölçülebilir. İsterlerse ölçsünler, isterlerse üzerine yük bindirsinler sistemin e, ne kadar hızlı olduğunu hep beraber görelim.
Hocam şimdi e, son iki buçuk üç dakikaya giriyoruz. Burada bahsettiğiniz Ava ile ilgili aslında bir başka açılıma geleyim konu olarak. E, geçtiğimiz haftalarda Forbes dergisinde sizin bir röportajınız vardı. Orada Bank of England'ın dijital para çalışması için sizinle görüştüğü haberi vardı. Ama daha sonra sizinle biz telefonda konuştuğumuzda bu Merkez Bankası sayısının ciddi anlamda arttığını gördük. Yani hangi merkez bankaları sizinle görüşüyor? Hangi e, konuları konuşuyorsunuz? E, dijital para e, çalışmaları bu merkez bankalarının sizin sahibi olduğunuz, kurucusu olduğunuz Ava üzerinden mi olacak? Az önce bize anlattığınız sistem mi kullanılacak? Biraz kapatmadan bu konuya da değinmek istiyorum.
Tabii hemen kısaca anlatayım. Ben yaklaşık kaç senedir, on sekiz senedir filan kripto paralarla uğraşıyorum. Satoshi'den önce de bu konuda uzmanlık yapıyordum. Şimdi de işte konu iyice patladıktan sonra hala buradayım aynı konu üzerinde. O süreç içerisinde çok sayıda bankayla konuştum, çok sayıda merkez bankasıyla konuştum. Ama yaklaşık iki, son iki aydır, son üç aydır telefon sürekli çalıyor, sürekli e-mailler geliyor. E, ve işte son sadece son üç haftayı söyleyeyim ben size isterseniz. Bank of England'la konuştum. Amerika'da Fed dediğimiz ve Fed de farklı farklı gruplardandır. Onların yaklaşık otuz beş kişilik bir grubuyla konuştum daha beş gün önce. E, Bank of Canada ile konuştum. Yine yaklaşık yedi sekiz gün önce kadar. Daha önce de işte iki ay değilse bile birazcık daha öncesinde de Bank of Japan'le, yani Japonya'nın Merkez Bankası ile konuştum. Kanada, İngiltere, Amerika, Japonya oldu bunlar. Şeyde, T C M B ile, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ile de resmi değilse bile şey olarak hani resmi olmadan oradaki arkadaşlar yoluyla ön görüşmelere başladık yavaş yavaş. Bunların arkasında yatan şeyi de söyleyeyim ben. İlginçtir. Şey, Çin Başbakanı Xi'nin yaptığı bir açıklama oldu. Ocak ayında blockchain'e önem vereceğiz dedi. Yaklaşık da sanıyorum dün Tencent firması, bildiğiniz Çin'in en büyük firmalarındandır, teknoloji firmalarından. Tencent firması da yetmiş milyar dolarlık bir altyapı yatırımı yapacağını açıkladı. E, bu yetmiş milyar doların gideceği alanların işte ilk beşinden bir tanesi de blockchain konusu. E, Çin'de bu gelişmeler olurken e, bu e, oluşma gelişmelerin olması diğer bütün merkez bankalarında çalışanları harekete geçirdi. E, herkes tabii işte kendi e, parasının dijital ortama taşınması için elinden geleni yapmaya çalışıyor e, ve e, Çin'le e, baş başa gitmek için e, kendi stratejilerini geliştirmeye çalışıyor.
Hocam çok teşekkür ederiz e, bize katıldığınız için ama ben kapatmadan bir anons daha yapayım. Yarın e, Bloomberg H T'nin tüm gün boyunca sürecek olan bir webinarı var. Covid sonrası ekonomi ve iş dünyası nasıl şekillenecek diye. Bloomberg H T'nin internet sitesinden ve tüm sosyal medya hesaplarından canlı yayınlanacak. Yarın saat on dört otuzda sizinle ve e, Invao, Alman bir firma kurucusu Frank Gressner'le birlikte e, dünyanın, e, dijital dünyanın yeni varlık sınıfı blockchain panelimizde daha da detayları konuşacağız aslında. Buradan izleyicilerimizi de oraya davet etmiş olalım. Sizinle de yarın görüşmek üzere diyelim. Hocam tekrar ağzınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Finansal teknolojinin bugün sonuna geldik. Haftaya pazartesi tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.